Şimdi diyeceksiniz ki hoca, evet bizim şu anda geçen haftaki maça bakınca e, yani hocamızı gönderdikten sonra hoca arayışımız tabii ki vardı. Ancak biz yönetim olarak e, hoca gittikten sonra hep beraber bir araya geldik. Dedik ki bu şehrin, e, bu kulübe, bu şehre emek veren e, bizim kardeşlerimiz var. Bence e, bizce bu şansı bir kere verelim ve şansımızı bir deneyelim. Bir haftayı ileriki dönemlerde biz telafi ederiz diye düşündük. Ve e, geçen hafta biliyorsunuz Kenan Hocam'la e, sağ olsun bu e, e, maça çıktık. üç sıfırdan üç üçe e, ve zamanlaması, hoca şey futbolcu değiştirme zamanlamaları çok e, zamanlıydı. E, değiştirdikleri futbolcular hep nokta atışıydı. E, ondan dolayı kendisine e, ve tüm ekibe, e, orada Burak Özsaraç'a, e, Veli Acar'a, e, Kenan Hocama, Murat Hacıoğlu'na e, ve ekipteki diğer arkadaşlarımın tamamına da e, ayrı ayrı teşekkür ederiz. E, bizi e, az da olsa e, biraz da mutlu ettikleri için.